Dua etmeyi rahmetli annemden öğrendim. Her akşam yatmadan önce birlikte dua ederdik. Bazen yolda yürürken de bana dualar öğretirdi. O duayı ibadet maksadıyla yapardı. Nasıl ve ne zaman kabul edileceğini düşünmeden dua ederdik. İnandığımız için dua ederdik. Çünkü dua ibadettir. Annemden öğrendiğim dua adetimi hep devam ettirdim. Sevdiklerimize isimleriyle dua etmenin önemini öğrendikten sonra ise kendime bir dua listesi yaptım. Listemde şu anda 200 kişi var. Bazen çıkardıklarım, eklediklerim de oluyor. Dua listemdeki insanlara her gün dua ediyorum. Yaşım ilerledikçe listemdeki sevdiklerimden vefat edenler oluyor. Onlara da rahmet diliyorum. Dua listemde irtibatımız kopan insanlar da var. Onlara da dua etmekten geri duramıyorum. Hüseyin, cadı avı sürecinde dinci zalimlerin yanında oldu. "Allah'ın sadık kulu" dediği dostlarını insanlık düşmanlarına sattı. Serkan, kul hakkı yemekten korktuğu için Kabe'de gözyaşı dökerdi. O da zalimler kervanına katıldı. Duamdan çıkaramadığım başka insanlar da var. Onların durumlarına da kahroluyorum, dua ediyorum. Bir de Doktor İsmail abim var. Üzerimde emeği olan az sayıda insanlardan biri. İletişimimiz en kötü günlerimde dahi devam etti. Almanya'ya geldiğimde de beni aradı. Hatırımı soracaktı ki arkadan şoförünün sesini duydum. "Onunla konuşma, başına dert gelir" dediğini işittim. Beni yıkan o şoförün faşist duygulardan beslenmiş o sözü olmadı. Esas İsmail abinin telefonu kapatmasıyla yıkıldım. Ona da dua ediyorum her gün. Kendim için de dua ediyorum. Allah'ım, beni zulme destek verenlerden eyleme. Doğruyu görme basireti ver. Utanacağım işler yaptırma. Bugün bayram. Müslüman dindaşlarımın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramlarda insanlar daha çok dua ediyor. Dua ederken bir hususu unutmamalıyız. Duanın gerçekleşmesi için eylem de gerekir. Kalpten yapılan duaların ötesinde fiilen de dua etmeli.
Zulmün pervasızca kol gezdiği günümüzde fiili dua nasıl olur? Öncelikle sessiz kalmamakla olur. Mazlum en azından "Bana zulmedildi, bana zulmediliyor" diyebilmeli. Sonra zalimlerin karşısında olmalı, zalime zulmünü haykırmalı, zulme engel olmaya çalışmalı, mazlumlara madden ve manen destek olmalı ve zulme karşı mücadele verenlerle birlik olmalı. Yoksa korkarım dua listemizi eyleme dönüştüremiyorsak güzel günlerin gelmesini daha çok bekleriz. Sizin de dua listeniz var mı? Eğer yoksa belki şimdi oluşturursunuz. Hatta belki beni de eklersiniz.